Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsveç Başbakanlığı Türkiye'de çıkan haberin çarpıtıldığını açıkladı. Değerli izleyenler, İsveç Başbakanlığı Türkiye'de bazı medya kurumlarında hiçbir Kürdü Türkiye'ye teslim etmeyeceği şeklinde çıkan cümlelerin çarpıldığını açıkladı. Rudam'ın İsveç'in başkenti Stockholm'den İsveç Başbakanı Andersson, Kürtlerin haklarını savunmaya devam edeceğiz başlıklı Türkçe bir haber geçmişti. Söz konusu haberin çarpıtıldığı açıklandı. Haberde İsveç Başbakanı Andersson'un söylediği iddia edilen şu sözlere yer verilmişti. İsveç Başbakanı, "Hiçbir Kürt'ü Türkiye'ye teslim etmeyeceğiz. İsveç Başbakanı olduğu müddetçe her zaman Kürtlerin haklarını savunacağız. Türkiye ile yaptığımız anlaşmaya rağmen İsveç vatandaşlığına sahip hiçbir Kürt'ün Türkiye'ye teslim edilmeyeceğini burada açıkça söylemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İsveç yasalarına göre terör eylemi yapmayan hiç kimse sınır dışı edilemez. Yani İsveç yasalarına göre terör eylemi yapmayan herkesin hayatı tamamen korunmaktadır" ifadelerinin çarpıtılarak servis edildiği ortaya çıktı. Haber Türkiye'de birçok haber sitesi ve gazete tarafından "Türkiye yine kandırıldı" başlığıyla okurlarına servis edilmişti. Olayın duyulmasından sonra açıklama yapan İsveç Başbakanlığı, Andersson'un açıklamalarının çarpıtıldığını ve Andersson'un söz konusu gazeteye "İsveç'te yaşayan Kürt halkının endişelenmesine gerek yok. Eğer İsveç vatandaşıysanız ve herhangi bir terör olayına karıştırmadıysanız iadeler konusunda endişelenmenize gerek yok. İsveç yasalarına ve uluslararası hukuka uyuyoruz" cümlelerini kurduğu belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.